İlknur yeraltı çarşısına biz gittik ya.
Ama orada hayır, bence aynı yer olamaz.
Bit pazarına da gidelim. Aa,
Burasıydı. Burasıydı.
Buydu. Buydu. Bir saniye. Evet buydu.
Buraya mı girer?
Bir saniye önce bakayım. Belki burası değil. Yok arkadaşlar burası değil ya. Ben olsun, ben bıktım artık sana.
O işte en son burası.
Ne?
Bak orası. Bahçe vardı. Üf, bir yere bulma artık. Aa bak burası. Şopun üstündeki yer.
He.
Bir durur musun da?
Arkadaşlar.
Ben bütün oruç tutuyorum.
Gerçekten.
İnanamıyorum arkadaşlar.
Sen?
Benim bugün son günüm. Yaşasın.
Ben tutmuyorum ben yine. Ama arkadaşlar ben tutarken hiçbirini sıkmıyordum.
Müslümanlığa ilk adım.
Acaba Esra tutuyor. Biliyor musunuz kadın benim kargo kodumu hazırlamış. Ne? Kargonun kodunu hazırlamış. Ne diyecektim ben? Almanca ödevi sadece o karışık yazılar değil mi?
Hayır. Nasıl ayıran?
Nerede? Hangi kitapta?
Bu unuttum ben. Ben geçen hafta yapmıştım. Sayfa kaç? Hayır. Evet. Ne işaretledim? Sinan sayfayı söylesene. 56. 56 mı?
Geç geç. Sen işaretlemiş.
Evet işaretledim.
Aferin bunu işaretledin mi? Bunu işaretledin mi?
Bu yeni ünite.
Hayır. Abi hayır yeni ünite değil.
Dicle iyi misin? Burası sporlarla bahsediyor.
Sen
Biz buraya gelmedik.
Üçünüz de orospusunuz.
Sen de mi? Sen de mi?
Yok ben değil.
Defol.
Arkadaşlar ama ben oruçluyken açılıyorum.
Esra, Sinem sana hemen şu ödevleri
Bu ödev değil miydi?
Evet, ben yaptım hatta.
Ben yapmadım.
Ama ben diğer yan tarafını yapmamış olabilirim.
Bugün 3'e kadar fazla yeter bence.
Ben sana
Evet. Artık video kalitemiz gelişti. Arkadaşlar.
Başla.
Konferansa girelim mi? Kalabalık olur.
İlknur.
Yazdıramadım.
Evet, doğru söylüyorsun. Sizin haram ekmeğinizi yiyip şerefli, iyi, ahlak sahibi bir insan yetişmez. Konularınızı Ekmek suyu havası benim gibi edepsizleri yetiştirir. Bu aile içinde gördüğüm örneklere benzeyerek büyüdüm.
Sizin gibi oldum. Keşke köyümde kalsaydım. Sizin ekmeğinize karşılık kesinlikle karnımı doyuraydım. Belki bir insan olurdum. Bitti. Bir köy çocuğu olmayı senin gibi bir paşazade doğmaya bin defa tercih ederim. Bugünün felaketimi hazırlayan kanların döken işte o ekmekteki
Bu soysuzluğu ne işin oluyor yoksa senin?
Çekil hanımım.
Yoksa senin.
Çekil hanımım, çekil. Burada üstünlük istibdatın değil, hakkındır. Abini değil beni istiyor. Zorla değil ya. Servetle, asaletle, konakla gönüllüler üzerinde hükümran olmak imtiyazını alınmış olabilir mi? Anne...
Ananın değil. Ananın böyle var ya, ananın üstüne
Ananın
Bozma ya.
Bozdum bile. Çok komik bir sahne o yüzden.
Evet. Annenin değil.
Sizi kovuyorum, yıkıl karşımdan. Bu kız burada
Gidersek beraber gideriz, kalırsak beraber kalırız.
Arkadaşlar, İlknur provada. Telefonum burada. Sinem burada. Böyle arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.
Ben hasta oluyorsun.
Hayır, video.
Esra biz böyle okuldayız. Sen niye gelmedin?
Sen de okula gelme işte 11. gün.
<laughs> Bu arada devamsızlıktan kalacağın haberin olsun.
Bence de bu arada.
Neyse.
Ama 11 gün olmamıştır ya.
Olmuş olmuş.
Ama tüm dönem.
Esra seni çok özledim. Ben özlemedim.
Bu Sinem'in resmi, bu da benim resmim. Kendini çok özel zannetme.
Şimdi merhaba arkadaşlar. Bizi bugün sınava çağırdılar. Biz edebiyat sınavına çalışıyorduk. Bize dediler ki listenin ilk ikisi gelsin. Melek basketbolda olduğu için Ömer de ama Ömer de gelmek istemedi. O yüzden Dicle geldi. Şimdi burada edebiyat sınavına çalışıyoruz. Son 10 dakikamız kaldı. 10 dakika sonra falan yukarı çıkıp sınav olacağız.
Sınavdan önce kaç bekliyorsun?
93'te bekliyorum.
Ben de aynı şekilde. Bakalım sonrası.
İnşallah bakalım. Arkadaşlar gene 93'te bekliyorum. Son an çok geçtim.
98 üzerinden değerlendireceğiz. İkimiz de bir tane yanlışımız çıktı. Başka çok, çok zor değildi.
Çok
Çok zor değildi.
bize kolaydı canım. Çalışana kolay, tamam mı?
İlknur eve gitti. Allah'ın cezaları. Tam ben biliyorum.
Uyu bulut çok güzel.
İlknur eve gitti. Yine kendim bu. Sen sabahtan beri İnternetim yok.
Bir daha çek. Bir daha çek. Çekmedim ki.
Video video.
Kına Part 2 arkadaşlar. Sana böyle gelsin, sonra böyle döndür. Sonra buradan böyle yuvarlaklar olsun. Şurada 3 tane nokta olsun. Sonra buradan böyle götür.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Şeyler yapıştır.
Sen burada modelini çizsene bana. Her parmağının ya da her buranın bir tane modelini çiz bana.
Ya bak şimdi.
Ne istersen onu yaparım.
Şurası. Hani şöyle bir şey var ya, sonra böyle gidiyor.
O sarmaşıktan mı gitsin?
Kendisine bu hususta bir çığ açmadan bu gece şerbetinizi Pervin'e göndereyim. İltifat buyurursanız yüksek güzelliği olan yüzünüzde büyük bir çekicilik ve Ali Haydar heybeti vardır.
Sen çekil. Çekil.
Seni mi çek? Sen kimsin lan?
Benimki daha bitmedi ama şöyle.
Ben sana çizerim.
İlknur seninki bitmedi mi? Ben son hallerini çekiyordum. Selamünaleyküm.
Neden? Ben hiç fotoğraf çekmedim biliyor musun? Nasıl olduk arkadaşlar?
Mehmet Eren gel.
Ben Paşa'nın karısı Mebrureyim.
Ne oldu?
Almanca hocası gelmiş bana diyor ki sen hangi roldesin? Hocam diyorum paşanın karısı. Vay diyor, yakışır diyor. <laughs> Böyle yaptı, kadın saçını maviye boyamıştı.
He, ucunu mavi boyamış ha, çok şaşırdım ha.
Evet, ucu maviydi.
Hoca şöyle zannettim şurası mavi olmuş.
Sinema diyor ki sen öğrenince diyor ki paşanın kızıyım. Oo diyor. Anasına bak, kızına bak.
Gel gel üçümüz böyle.
Tabii ki de. Biraz yakışıklı bir şey olur.
Ben de Dicle'yi çek.
Şunu sakin ben. Durayım böyle.
Gel çek.
Paşa sert mi durayım yoksa normal mi?
Tamam.
Allah Allah.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Arkadaşlar.
Hayır ya.
Öyle
İğrenç. Ben o hataya düştüm.
Evet.
İlknur. Konuş konuş.
Ya konuşacağım çok şey işte.
Hadi bugünü anlatın.
Bugün arkadaşlar gezeceğiz. Dersleri, yani, sınıfları.
İşte o kadar şanslısın ki tam elbiselerin bittiği ve okul ilk geldiği gün gezeceğiz.
Roman Roman şenlikleri için sınıfları gezeceğiz.
Ben erken gelmeye çalışacağım. Madem öyle. Ama asla elbisemi giyip çıkmam evden.
Ya. Al sana. Pembesi ama.
O kadar çok bunu çizdik ilk başta.
Bir şey olmaz. Bir gülü kurur, kurur. Bir şey mi yapıyorsun?
Benimki bana biraz kalmış. Nereden
Ne?
Beyaz.
Hocayı çağıracağım ben. Hadi görüşürüz.
Güneşin altında kaldım ya.
Kanka ben biraz bayılacaksın falan zannettim.
Çok fazla gözükmüyor.
Bir tane sınıfa girelim.
Ben hem böyle odaklanmaya çalışıyorum hem şey oluyor ya.
Arkadaşlar bugün roman şenliği var. Al işte ama bak hiç uygun değil. Bak
Mustafa! Evet! Abartmadan!
Horon falan açsınlar bari.
Abartma!
Kapatma mı diyor, ne diyor?
Abartma dedi.
Haklı yani.
Abartmadan dedi. Evet arkadaşlar. Bizim stand çok çok fazla ilgi görmedi ama bence gerektiği kadar gördü ve çoğunluğun biraz üzerinde ilgi gördü. O da benim ellerimi bu hale getiren kına sayesinde.
Olan öğrenciler.
Şimdi salı günü de tiyatro yapacağız.
Şimdi arkadaşlar biz çok yorulduk, öldük, çok sıcak, yanıyoruz. Para şeyi öyle limon
Ben satacağım. Ay,
Tacım nasıl oldu?
Arkadaşlar.
Ben de
Hocam oradalar. Orada. Sürekli fotoğraf çekiyor herkes. 300.
Sensin yol Cumhuriyet bayrağı 100 yaşındasın.
Siz de. Fatih.
Şuraya bak. Balıkesir, Konya, Giresun, Orada.
Last of the day. Last bit of the day.
Ne söyleyeyim? Bir tane Hürrem Sultan cümlesi söyle.
Bana bir az önce kesinlikle götürürken Cansu şey diye bağırıyor. Hürrem Sultan diye bağırıyor. Bir şey söyleyeyim.
Senin kadar iyi söyleyemem.
Şey bir de.
Ben bir.
Orada şey diyor ya, Pargalı İbrahim söylüyor. Ben gidiyorum diğerlerinin yanına. Tamam. Seni yalnız bırakacağım.
Lan ben. Aynen lan. Çok sıkıcı.
Ben buraya takayım.
Ama eğil.
Buraya takayım.
Düz kameraya bak.
Ya sadece seni çekmiyor be. İsabet keramet buyurulur efendim.
Bak bana varlık olmuyor.
Bu kadar.
Ne sorun? Bu kadar körpe bir kızı cariye almak arzusuna düştüğünü belki bir parça şaşırırsın. Fakat düşün. Bir erkeğin ihtiyarı olmaz. Bir erkek her yaşta biriyle evlenebilir. Bak bana bu arzu nereden geldi. Geçen gün Pervin'i terasta gördüm. Fakat kız pek genç. Kim bilir şimdi onun hayallerinde neler var. Belki bir Belkün'e gibi bir koca bulmaz. Emrime itaat etmek için.
Çok yakıştı var.
Bu. Ha, buradaymış. Şöyle burada.
Allah'ım hep kendinize bakın, ben gidiyorum. Paşanız gidiyor. Bu ile çıkıyorum ha.
Altın. Aa, horon. Ben oynamak
Aa, benim çıktı benim.
Bak bana.
Aa, bak bana, bu arzu nereden geldi? Geçen gün Pervin'i terasta gördüm. Fakat kız pek genç. Kim bilir şimdi.
Evet arkadaşlar. Son prova. Ben geçen yılki tiyatro gösterimizden bazı videolar bulmaya çalıştım fakat bulamadım. Emine, Misne, Mert, Beş,
Acaba yarın nasıl olacak?
Bekle. Of ya, inşallah fazla olmaz ya. Çok korkuyorum. Hele ki bak bizim sahnelerimizden yine korkmuyorum ama işte
Pervin buranın değildir ve olamaz.
Her taraf kapalı. Tamam, bırak ilk kendi kendine açıldı zaten.
Bekleyin bekleyin. Şimdi 5'te kalkacağım. <laughs> Şaka şaka.
5'te uyumuyor musun?
<laughs>
Ya abi kumandaları kere düşürdüm.
Şu İlknur'a iş vermeyin.
Tut lan şunu. Ya ne yapıyorsun sen?
İlknur'un eli tutmuyor. <laughs> Annem yaşamış galiba.
Bahane olarak tam ortada.
Ya ben diğerlerinin tiyatrosunu çok merak ediyorum.
Ben de. Ama şu an yalnız Silistri'ye gelmişim.
Ben hepsini çok merak ediyorum. Anne Karenina.
Ama bak Samet Hoca ve
Samet Hoca olacak, Ahu olacak.
Fatih Hoca bir şey dediler en son. Ne dediler? Ne dediler? En son bir şey dediler. Ne demişlerdi? Duymadım ben. Çıkarken.
Ben orada sahnedeydim.
İlk ne dediler?
Sonra ablam gelecek ya, Allah kahretsin. Ben onun diyorum ki ben seninle göz göze gelmemeliyim.
Kumanda. İlknur kumanda.
İlknur kuman.
İlknur kumanda.
Gel hadi gel.
İlknur kumanda. İlknur otur.
Güneş doğmuş lan okul için.
Sabahtan beri aşağıda olduğumuz için.
Kimse değil. Kapıyı tıkladı. Neyi söyleyeceğiz?
Hocam sanatçı.
Ya. Uf, bağırırken nasıldım? Çok iyi. Bırakın beni. Çok.
Hocam anahtarlar.
Kilidi nereye bıraktınız? Tamam, kimse var mı orada?
Yok.
Tamam, ben alayım. Teşekkürler. Sizinki hangi gündü? Haftaya mı?
Yarın.
Yarın, ha yarın sizin ya. Aman kafam karıştı.
Yarın 3 ve 4.
Azralarla kafam karıştı. Tamam, yarın görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Hala emin olamadığım için ertelesek mi?
Mi?
Yok yok, erteleme falan yok da Esra hiç uğraşmıyor. Bir de Sinem sen şeye çok dikkat et. Seni böyle şey yapıyorlar ya, seni tutuyorlar ya.
Evet.
Orada ortada falan olun. Çünkü siz sonra kaçarken çok birbirinize yakınsınız. Okey.
Kapattın mı?
3'e 20'yiz. İlk çaldığında ben eve gitmek istiyorum.
Hayır ya, böyle de güzel.
Evet.
Hayır. Anın tadını çıkar İlknur.
Biz de yürü. Üf, sıcakmış be. Canım sıkılıyor tek başıma giderken. Evimizi taşıyayım.
Evimizi taşıyalım. Taşıyoruz. Bye.
Biz gidiyoruz. Kendiniz.
Bye.
Bye. Siz gidin kayınbabanıza yemek götürün.
Oha, benim yüzüm hala.
Benim şuram yanmıştı şöyle. <laughs> Kapkarayım. Hayır hani elbise vardı ya.
Ben yanmadım. Ben yanmadım. Ben yanmadım.
Yedik.
Yarın göster. Sıfatıma bak. Bakın okul bomboş. Okulu biz yönetiyoruz.
Şaka yapma.
Niye tutuyorsun?
Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Neyse gerçekten de ezberlemiş.
Nereye götüreceğiz? İşte.
Helal olsun.
Hadi. Hadi Esra, Esra, Esra da.
Esra.
Evet arkadaşlar. Biz tiyatroya geç kalacağız. Biz okula geç
Ne üstünlük bekliyorsun? Şimdi kapının önünden dışarı bir bağırsam sesimi halkın koşacağını, seni ayaklarının altına tahta kurusu gibi edeceğini akıl edemiyor musun?
Casus paşanın casus evladı seni. Bu gece saat kaçtan beri beni izliyordun?
Sen bu konağa geldiğin vakit pis bir dilenci kadar iğrençtin.
Ben kendi isteğimle gelmedim.
Şimdi isteyerek gidemezsin.
Gideceğim.
Haydi defol. Bu derece aşağı gördüğüm babamın evinden seni kovuyorum. Başın gözün yaramadan, kolun budun bir tarafın kırılmadan yallah bakalım.
Haydi yürü Pervin. Bu lağımı sakinler bırakalım da gidelim buradan.
Hazır Ali, haydi yürü.
Ali, yalnız sen defolacaksın. O burada kalacak.
Hayır.
Durmuyorlardı. Prensesler gibi yaşıyordun. Başına koyan bu devlete teptin. Dur ben şimdi sana bahçeye ipler salıp da içeri zampara almayı öğretirim. Benim kanıma asıkları bu sadakatsizlikleri görürüm de yine de gönlümü senden alamıyorum. Nasıl büyüler okudun? Nasıl kızgın büyüler yaptırdın bana? Söyle bakayım Ali Bey.
Kimin ablası? He? Aa, Dicle'nin kardeşi. Dicle'nin kardeşi. Evet. Sus sus. Dicle. Var.
Hayır.
Bardak da vardı orada.
Bardaklarımı da alın. Arkadaşlar. Biz kulise iniyoruz. Biz okula geç kalacağız.
Hocam bunları
What the fuck?
Yeter. Arkadaşlar bitirdik. Artık ben görmek istemiyorum. Hala oradan da video çektiler bak. Bu tarafa. Tamam. Tiyatro şatap geçme mesela gülmedi arkadaşlar sonra.
Evet gençler, tiyatro bitti.
Herkes video çekiyor. Bir tane blok
Tiyatro. Niye sen karanlık çıktı? Tamam, çok güzel. Nasıl tiyatro? Vlog. Bu insan 13 tekrar sonra.
Ne oldu? Ne oldu?
Hayır. Yaptım ama.
Ama orada çok uzun ben.
Tamam dur, evet ben şeyden Mehmet Ali'nin gülmesinden korkuyordum, o olmadı. Bir de şeyde bunun bir de Esra'nın şeyde sahnede donup kalmasından korktum, o da olmadı.
Bir.
Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar video var. Arkadaşlar video var. Arkadaşlar video var.
Güzel. Aa, çok sakın sürme. Ben nokta sürüyorum, hayvan gibi yayılıyor. Kıpkırmızı olacak gibi. İğrenç kokuyor.
Telefonu süreceğim. Bırakmayacağım.
Voleybol oynamıyorlar şu an.
Kanka oynuyorlar.
Dışarıdalar dedi sadece.
Tam biz oturuyoruz dışarıda.
Oturalım ya hadi.
Evet ne yapacağız şu an? Zeki.
Bir dur ya. Biyonik. Yeah.
Yapmadım ki. At eksi.
Kanka yapma.
Eksi.
Eksi.
Ben kendimi kontrol etmiyorum.
Hadi aramızda kalsın.
Ben kendimi kontrol etmiyorum.
Hadi aramızda kalsın işte. Hepimiz artık.
Bize yap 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 diyor diktatör gibi.
Diktatör. Diktatör. <laughs> Yok traktör.
Arkadaşlar biz uyuduk. <laughs> Of çok güzel ya.
Şey. Bir tane şey var ya. Yenge seni sakinleştiricilere satsan mı? Ya ne yapalım Emine hep koşturuyoruz hep koşturuyoruz.
Yenge, yenge. Sen sakinleştiricileri acık azaltsan mı?
Nasıl olayım Emine Hanım? Hep koşturuyoruz, hep koşturuyoruz.
Bir kez koştu.
Biz niye yapmıyoruz
Esra nereye? Bizden ayrılmaya mı karar verdin?
Bunu herkes kayıyor.
Bizden ayrılmaya mı karar verdin arkadaşlar?
Kanka bunların sınıfında bir tane Murat diye bir çocuk benim hesabımı atmış demiş ki işte niye bana istek at demiş. Ben istek falan. Kanka kim diye sormuş mu kanka gerizekalı?
Ne yapıyorsun?
Kanka gideyim ilk işim engellemek olacak. Ben öyle hiç kimseye istek atmadım.
Ya engelleme de. Ana tamam.
Yanlış anlaşılmasın.
Birlikte sinemaya gidişimizin ikinci seferi.
Pikniğin sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Çok az kaldı. Ortam böyle fantastik bir ortam.
Hadi hocam, biz de ilahi söyleyelim ya. Suat hocam, sesinize sağlık.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi bas.
Aşağı aşağı.
Esra şu an bize yeni.
Daha iyi.
İşte o uzanıyor mu?
Hangisi?
O.
Kanki bir kat daha aşağı in. Oradaki pencere tam denk geliyor.
Bunları alacağız.
Onu bana ver. Bana da video. Ben de.
Hadi Esra.
Bak yukarı yukarı biraz.
Yukarı Esra. Evet. Esra yukarı yukarı. Esra yukarı da.
Elini bir üst sekmeye koy.
Şimdi sertçe vur.
Elini bir üst tarafa geçir bence Esra.
Oo Esra evet. Kanka çok uzak.
Elini bir üst tarafa geçir. Şu demirden.
Hadi şimdi.
Yukarı.
Evet. Şimdi sertçe böyle vur. Evet aynen.
Ama bırak.
Ya.
Yürüyün lan.
Yavaş yürüsene. Bize özel
Hayır, yamalak yap. Zeynep Bilmez
Sinem çek.
Asalete
Geliyorlar bakalım. Hangi taraf bilmiyorum.
Niye şey yapıyorlar? Şu an çocuk
Kendi kendisi yaptı.
Tamam da yani.
Dur, Esra eleştiri yapıyor.
Allah Allah.
Konuş.
Allah Allah.
Konuş Esra. Yapacak bir şey yok. Böyle
Dicle nasıl çıkmış?
Oo, çok güzel çıkmış.
Oo, çok güzel çıkmış.
Şimdi 10. sınıfın kapanışını yapın.
Hadi yap bakayım.
Videonun kapanışını yapın. İlknur yap. İlknur yapsana. İlknur.
Arkadaşlar, bir dönemin daha sonuna geldik.
İlknur.
11 olacağım. Nerede olacağız haberim yok. Daha dün 9'daydım ben. Bu kadar.
You, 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 you're cool. You, I'm out.